Tarsus Belediyesi, Berdan Barajı mevkiinde 110 dönüm arazi üzerine kurduğu ve 27 Aralık 2013'te hizmete açtığı yeni hayvanat bahçesi vatandaşların akınına uğradı. Tamamen doğal ortamlarla hazırlanan hayvanat bahçesi açıldıktan sonra kısa zamanda ziyaretçi akınına uğradı. Yeni hayvanat bahçesi bölgenin cazibe merkezi haline geldi ve örnek bir hayvanat bahçesi olarak halkın büyük beğenisini kazandı. Tarsus başta olmak üzere Adana ve Mersin'den gelen vatandaşlar özellikle aileleri ve çocuklarıyla çok güzel bir gün geçirdiklerini, böylesine güzel, temiz ve büyük bir alana sahip yeni hayvanat bahçesinde doyasıya gezip eğlendiklerini belirttiler. Özellikle hayvanların doğal ortamlarda yaşamasından dolayı büyük memnuniyet duyduklarını dile getiren vatandaşlar, Tarsus Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz'a yapmış olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ettiler.
Hayvanat Bahçesi çok güzel olmuş. Burhanettin Kocamaz'a bu yönden teşekkür ederiz. Ben Mersin'den geliyorum. Bunun açılmış olduğunu duydum ve gezme amacıyla geldik. Önceki yerinden daha büyük ve daha güzel. Herkese tavsiye ederim. Gezmesini, görmesini isterim.
Efendim, yeni hayvanat bahçemiz Tarsusluların görüp göreceği, Sayın Burhanettin Kocamaz'ın bu tesisi kurması ve yapmasındaki emeği inkar edilemez ve böyle bir hayvanat bahçesini bir daha göreceğimizi sanmıyorum. Allah razı olsun.
Yeni hayvanat bahçesi çok güzel, çok harika olmuş, çok geniş olmuş, çok havadar olmuş, temiz. Ya yenilik var, güzellik var, havadarlık var, temiz var.
Daha geniş, çok
daha geniş, oturacak insanların oturacak yerleri var. Yani hepsi, hepsi güzel. Kısa ve özet. Allah razı olsun belediye başkanımız da. Çok güzel, çok güzel düşünmüş, çok güzel yapmış.
Çok güzel. Harika bir hayvanat bahçesi yapılmış. Belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Çok güzel.
Kendi doğal ortamlarında gibi çok harika, gerçekten çok beğendik. Hani orada daha kapalıydı. Burası çok güzel olmuş.
Yeni hayvanat bahçesi çok güzel. Hoşumuza gitti. Ailecek geldik, beğendik. Şehrin içinden dışarıya gelmiş olması daha iyi. Belediye başkanımıza da teşekkürler ederiz.
Eski hayvanat bahçesinden çok daha iyi olmuş. Hem insanlar açısından hem hayvanlar açısından. Hayvanlar daha rahat davranıyorlar. Daha doğal yaşam ortamındalar. Gerçekten çok güzel olmuş. Eskisinden çok daha büyük, çok daha eğlenceli.
Yeni yapılan hayvanat bahçesi için yani söylenecek çok da fazla bir şey yok. Her şey çok güzel olmuş. Emeği geçen herkese teşekkürler ederiz. Özellikle belediye başkanımız Sayın Burhanettin Kocamaz'a ve diğer bütün ekibine çok teşekkür ederiz. Böyle bir hizmeti Tarsus halkına sundukları için.
Şu anda gezmiş olduğumuz bu hayvanat bahçesi gerçekten mükemmel bir yer. Biz ilk defa geliyoruz. Antep'teki bulunan hayvanat bahçesi muhteşem bir şey ama bunu gördüm ve ondan daha ileride gördüm burayı. Dizaynlar çok güzel. İnsanlarımız iç içe, gerçekten diyorum hayvanlardan ne bir koku alabiliyoruz ne bir şey yapabiliyoruz. Burada mükemmel bir tarzda yerleşim var. Bence bütün halkımızın buraya gelmesini isterim.
Biz Mersin'den geliyoruz buraya, Tarsus'a. Şu yapılmış olan emeklerden dolayı Sayın Burhanettin Kocamaz Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Yani bunun Mersin'e yapılmasını yani gerçek istemeye de gerek yok. Zaten buraya Mersin'e çok yakın olduğu için vermiş o emeklerden dolayı çok teşekkür ederim başkanımıza. Yani şurada görüldüğü insanlar gibi yani çok temiz, doğal, ormanın içinde harika bir şey. Çok teşekkür ediyoruz başkanımıza.
Gel gel gel, canlı alsınlar gel. Gel hayatım, gel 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 gel. Gel. Çek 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 bunları çek. Alican.
Bak yürü bu tarafa kameraya. Nerede? Hadi bakalım. İşte o şeyde GüneyTV'de çıkacak, ben gittim.